Hey arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes, bugün sizlere TAP on dokuzun nasıl kurulacağını göstereceğim. Hadi videomuza geçiş yapalım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce şu anda ekranda çıkan işlemi yapmayı unutmayın. Açıklama kısmında verdiğim linke tıklayın ve şu anda çıkanları yapın. Buraya giriş yapıyoruz. Açıklama kısmında verdiğim linki tıklayıp o videoyu yaptınız arkadaşlar indirmeyi. Ben size e, Cloud sayfasını öneriyorum. Videoda gösterdiğim sayfayı. O sayfa e, daha iyi, daha hızlı indiriyor. Şimdi arkadaşlar oraya indirdiğiniz, yaptıklarımı yaptınız. Dosyamız indi ve ZArchiver'ı açtık. ZArchiver'dan arkadaşlar Download klasörüne bir kere tıklıyoruz. Ve burada oyunumuzun dosyası ekranda geliyor. TAP on dokuz versiyon bir nokta bir. Tabii ki de bu oyun e, çok sevilirse versiyonları da ilerler. Ben de çok heyecanlıyım. Güzel bir oyun diye gördüm e, oyunun resminden falan. Şimdi gördüğünüz bu dosyaya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Görüntülüye basıyoruz ve buradan oyunumuzun dosyası bir kere daha önümüzde. Bu sefer klasör olarak. TAP on dokuz bir V nokta versiyon bir nokta bir. Ona bir tıklıyoruz ve önümüzde üç dosya var. A P K, Data, O. Bu üç dosya bizim için en lazım olan dosyalar. Bunlar olmazsa oyunumuzda olmaz. Önce biz datadan başlayalım. Şu ortadaki dosyaya tıklıyoruz. Hemen. Ve önümüze bir dosya çıktı. Ona basılı tutalım. Ve kopyala, kopyala düğmesine basıyoruz. Sonra şu geri tuşuna basalım.
Telefonunuzdaki geri düğmesine basarak geriye gitmeyi denemeyin.
Ve Android'e basalım bir kere.
Sıkıntı çekebilirsiniz. Dosya kopyalamayı bırakır. Haberiniz olsun.
Buradan dataya basıyoruz ve yapıştır diyoruz. Ben arkadaşlar telefonuma format attım. Ee, o yüzden O P dosyası şu anda yok. Kendimiz oluşturacağız. Size göstereceğim nasıl oluşturacağınızı. Bu dosyayı zaten kendimiz oluşturabiliyoruz. Zaten bir yazacağız, bitti. Onu göstereceğim size bilmeyenler için. Şu anda e, kuruyor dosyamızı. üç yüz bir megabaytlık bir oyun. Yanlış söylediysem şu anda ekranda çıkmıştır normal megabaytı. Ve şimdi arkadaşlar burada dataydaydık ya. Geriye basıyoruz iki kere ve tekrardan Download klasörüne tıklıyoruz. Burada yine oyunumuz karşımızda. Basıyoruz ona. Görüntüle diyoruz. Klasörün içine giriyoruz. Ve en alttaki TAP on dokuz versiyon bir nokta bir O B A basıyoruz.
Bu dosyayı arkadaşlar basılı tutup kopyala tuşuna basıyoruz. Sonra bir ve Android'e bir kere tıkladık geri tuşuna ve Android'e basıyoruz. Buradan O B dosyası gördüğünüz gibi yok. Hemen oluştur diyelim. Yeni klasör ve bu adı hepsini siliyoruz ve O B yapıyoruz. Evet, bu kadar basit arkadaşlar ve yapıştır düğmesine bir kere daha bastık O B için. Şu anda bunu da yapmakta. Arkadaşlar şu anda bunu yaparken emeğe saygı olarak bir like atmayı ve kanalıma abone olup bana destek çıkmayı unutmayın. Oyunla ilgili ve video ile ilgili düşüncelerinizi ve hataları arkadaşlar şu anda aranızdan bazıları ne emeği çekmişsin işte gösteriyorsun diyorlar ama çektim, evet bir on dakika falan sürdü ama editlerken arkadaşlar ister ister inanmayın ama en az bir buçuk saat uğraştım. Bu yüzden emeğe saygı olarak bir like atmayı unutmayın. A P K'ya basıyoruz. Ondan sonra önümüze bir dosya gibi bir şey geldi. Ona basıp aç diyoruz. Dosyamızı açacak şimdi. Pardon, arşivimizi. Evet. Buradan arkadaşlar bu işlem biraz daha uzun sürebilir. Ayarlar diyoruz. Sizde direktmen gelebilir. Burayı atlayabilir. Ben yeni attığım için format. Sizde de gelirse bilinmeyen kaynaklar diye bir şey var. Güvenilen ve güvenilmeyen kaynaklardan uygulamaların yüklenmesine izin verin. O kutuya basıyoruz. Burada böyle olabilir. Basıyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi ileriye basıp kur diyoruz arkadaşlar. Siz de direkt. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Tamam ve aç, aç yazıları var. Aç'a basarsanız telefonunuza virüs bulaşma ihtimali var. O yüzden tamama basalım arkadaşlar. Virüs bulaşmasını istemiyorsanız tabii. Şimdi buradan direktmen çıkabilirsiniz ama ben öyle hep sevmiyorum. Şunları kapatalım ve arkadaşlar şimdi oyunumuza geçiş yap diyelim. Evet, başladık. Ama sadece ilk yarıyı da oynayabilirim. Ya geçsin şu başlar. Spikerlik yapmak istiyorum ama videoda da yapamam. Bir vurayım lan. Öyle bir gol atsam var ya. Oo, güzel pas.
Abi alın şu topu. Heh, İsmail aldı. Mehmet gidiyor. Mehmet. Allah'ım. Bir buçuk saat falan sürdü. Bir de maç anını falan editlemek falan. Yani çok uzun bu işlemler gerçekten. Emeğe saygı duyuyorum o yüzden. Yani çok büyük bir emek var bu videoda. Kalite alsaydı tehlikeli giderdik. Soldado. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali. Sosa. Sosa. Kaptırdı Niva. Niva da kaptırdı Soldado. Ya. Soldado muydu o aynen. dokuz numara. Fernando'ydu önceden. O sandım ya. Soldado. Verdi. Juliana. Soldado ve gol! Gol geliyor. bir sıfır. Yabancılara karşı öne geçiyoruz. İnşallah akşamki skor da böyle olur. Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor Beşiktaş. O yüzden onlar adına da önemli. Josef de Soldado. Soldado. Josef de Soldado mu? Yanlış söyledim galiba. Johnny. Endo Hasan. Biraz risk alalım. Hani böyle sade maç sevmem ben. No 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 no. Sade maç sevmem derken bunu kastetmedim be. Ama bir çalım atmak istediydim. Gol yedim. Neyse atarız biz bunlara. Çok kötü oldu. Ha, böyle gollerim var ama Diren'de falan. Hiç F T S yamalarında böyle gol atamadım. Atmayı istiyorum. Mehmet. Mehmet geçseydi. Çalım atmayı denedim. Bak bu oyunda çalım atmayı zorlaştırmışlar. Yani atmıyorlar. Şimdi bir daha deneyeceğim. Hasan alsın bir. Bakın. Şunları zor yapıyorlar. Basıyoruz ya. Hasan. Evet artık uzatmalar. Josef Soldado. Sol.
Roberto Soldado! Muhteşem bir gol! Roberto Soldado! Muhteşem bir gol! Muhteşem bir gol! Roberto Soldado! Roberto Soldado! kırk Soldado! F T S yamalarında atamadım böyle gol dedim. Roberto Soldado! kırk beş metreden fazla orta sağ, orta yuvarlak elli metre oluyor. Yani bayağı uzak. Bakın buralar elli metre mesela. Bu gol olsaydı elli metreden oluyordu. Abi muhteşem bir gol. Fenerbahçeli taraftarlar. Tüm Türkiye ayakta. Roberto Soldado Mehmet'e doğru. Mehmet Ekici yetişemiyor yine. Mehmet ölmüş. Abi ben bu oyunu seri yapabilirim ha. Çok güzel. Sizler yorumlarda belirtin yalnız gençler, belirtin. Ona göre ben seri yapabilirim. Seri. Seri değil seri. Hmm. Soldado Mehmet Ekici. Mehmet ve gol! Fenerbahçe üç bire getiriyor durumu. Ama ben videoyu unuttum resmen. Mehmet Ekici. O da atıyor bugün. Mehmet. Monaco şokta ağlıyorlar. Aa, inim inim inliyor Türkiye. Şükrü Saracoğlu muhteşem bir maça tanıklık etmekte. Roberto Soldado vuruşu kaleci. O, o, o golü gençler önemli an olarak ekrana başa verebilirim. Giuliano Noştader vuruşu savunmadan. Çizginin oradaki savunma. Giuliano araya girdi. Ortasını yaptı, orada kimse yok. Ve Fenerbahçe galibiyete gidiyor. İnşallah gençler gerçek hayatta da Fenerbahçe böyle bir skorla ayrılır ve maç bitti. Fenerbahçe yeniyor. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon. Evet arkadaşlar, yeniyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.